Gözleriniz mi kaşınıyor? İşte uzman gibi halletmenin yolu. Eğer toz gibi küçük bir şeyse, gözünüzü ışığa doğru çevirip alt göz kapağınızın altına bakın. Daha iyi görmek mi istiyorsunuz? Üst göz kapağınızı nazikçe açık tutun. Temiz ve nemli bir bezle parçacığı çıkarmayı deneyin. Ve göz kırpmayı unutmayın. Ama ne yaparsanız yapın, gözünüzü ovmayın. Eğer çıkmazsa, bir göz doktoruna gitme zamanı gelmiş demektir. Şimdi, eğer metal bir cisim gibi daha ciddi bir şeyse, olduğunuz yerde kalın ve göze dokunmayın. Hemen tıbbi yardım çağırın. Bırakın uzmanlar ilgilensin ve en kısa sürede bir göz doktoruna gidin. Unutmayın, gözleriniz çok değerli. Daha fazla pratik bilgi için beğenin ve abone olun.